İdam mahkumunun söz hakkı vardır. Bari son arzumu sor da öyle git. Arının çiçekte göz hakkı vardır. Bir buse için dur da öyle git. Madem gidiyorsun bura son durak. Ne adres, ne mektup, neresin bırak. Kendinden bir parça bir cisim bırak. Saçından birkaç tel ver de öyle git. Ardından bir damla yaş dökeceksen, Adımı andıkça ah çekeceksen, kabirime bir gonca gül dikeceksen, Ne olur yaşatma, vur da öyle git. Hem yıllarca oyna gönül sanemde, Hem perdeyi kapat en mutlu demde, Sitem oklarını hedef sinemde Açtığın yarayı sar da öyle git Pişmanlık duyar da dönersen geri Gel de gör aşkından kalan eseri Seyret ateşinin düştüğü yeri Hasretin zulmünü gör de öyle git Öyle git